Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Kanal yedinin yepyeni dizisi olan Rüzgarlı Tepe dizisinin ilk tanıtımı yayınlandı. Biz de sizlerle yepyeni gelen tanıtımı paylaşıyoruz. Umarım videomuzu beğenirsiniz. Bakalım herkesin ilgiyle karşıladığı dizi nasıl bir dizi olacak? Yeni diziyle ilgili neler düşünüyorsunuz? Yorumlarda bize belirtmeyi unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşürüz. Hoşça kalın, iyi seyirler.